Dostlarım merhaba. Videomuza giriş yapmadan önce size iki tane bilgi vereceğim. Bu bilgilerden ilki Eceabat ya da Kilitbahir'e balığa gelenler için altın değerinde olacak. Vereceğim ikinci bilgi ise hangi takımları kullandığımız ve hangi yemleri kullanıp yemleri nasıl iğneye bağladığımızla ilgili bilgiler olacak. O zaman videomuz başlasın. Çanakkale Kilitbahir Yeni Liman burası. Karşıdan feribotlara biniyorsunuz. Burada da bazen feribotlar inebiliyor. Yeni Liman'da çay evi var. Süleyman abinin çay evi, çay evi. Orası. Tam da burası. Tüm balıkçıların ortak mekanı. Tüm balıkçıların ortak mekanı. Süleyman abim.
Merhaba.
Abim kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne yapıyor? Tost mu?
Teşekkür ederim. Ne yapayım? Balıkçı arkadaşları doyuruyoruz.
Balıkçıları mı doyuruyorsun abi? Anlat abi kendini bir duyalım. Neredesin, nerede değilsin? Neler var, neler yok, neler yiyecekler.
Ya zaten balıkçı arkadaşlar beni tanıyorlar zaten.
Ama dışarıdan gelenler için.
Şimdi dışarıdan gelenler de zaten diğer tanıdıklar <laughs> anlatıyorlar.
Dışarıdan. Onlara anlatıyor mu diyorsun?
Evet, mesela senin iki tane arkadaşın getirdiğin gibi onlarla tanıştım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İsmim Süleyman Durak. Kilitbahir köyünde Yeni Liman mevkiinde kafe tarzında bir yerim var. Maksat burada bir aile ortamı oluşturabilmek, bir arkadaşlık ortamı oluşturabilmek.
Süper abi.
Bunun da ödülünü zaten görüyorum. İzmit, Bursa, İstanbul, İzmir, Tekirdağ taraflarında bir sürü balıkçı arkadaşlar var. Buraya geldikleri zaman sağ olsunlar yanıma uğramadan ya da arkadaşlar geleceği zaman direkt bana gönderirler. Burada tanışırız, muhabbet ederiz, bir aile gibi oluruz.
Süper abi. Abi her şeyin de var zaten değil mi? Tostunmuş, menemeninmiş, bombanmış, her şey var.
Yani tost, bomba, köfte, melemen, sucuk ekmek, sağında yumurta, sucuklu yumurta, makarna. Yani arkadaşlar ne isterlerse, gerekirlerse getirirler. Burada yaparız, yerler. Yani hiç şey değil yani.
Süper abi. Peki Süleyman abi, merak ettiğim şu konu var benim abi.
Evet.
Sanki şurada bir araç var. Sen sanki bu araçla sen meralara da sipariş götürüyormuşsun gibi.
Evet. Ben havuzlar mevkiinden tutun, Eceabat mevkiine kadar paket servis yapıyorum. Bir bardak çay da olsa arkadaşlar mağdur olmasın diyerek ben termosa çayımı doldururum, götürürüm, arkadaşlara ikram ederim.
Abi diyelim ki ben geldim Mera'ya.
Evet.
Mesela Kilitbahir'de ya da Eceabat'ta havuzlara kadar bir meraya gittim. Ben oradayım, balık tutuyorum, karnım acıktı.
Susadın.
Evet, susadım. Aradım seni Süleyman abi, bana abi bir tost, bir çay, bir su, bir de kola istiyorum desem
Hiç, hiç, hiç sıkıntı yok. Anında.
anında servis diyorsun ya.
Motorumun tekerleği patladı, pompa lazım de, onu da getiririm. Hiç sıkıntı yok.
Canımsın, canımsın.
Sıkıntı yok.
Seviyorum seni.
Eyvallah. Ben de sizi seviyorum.
Seviyorum. Şu aracını da çekeyim de bir numaranı da baksınlar.
Tabii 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 tabii.
Araç da burada. Yani tostların yanında bu biberler falan da var. Biberler de gönderiyor musun? Bak burada biberler. Biberlerden ikram var mı?
Tabii tabii tabii. Zaten o biberleri ben sırf buraya gelen arkadaşlara ikram olsun babında yaptım yani. E, acı sevenler o biberlerin tadına bakıyorlar.
Süper abi. Süpersin. Evet. Yerimiz de burası. Burada oturup her türlü çay, kahve, ne içmek, ne yemek isterseniz her şey burada. Arkadaki görüntünüz bu. İsterseniz buraya gelip burada oturup sonra burada avlanabilirsiniz bile. Burada karagöz, sargoz, çupra, her türlü balık, kupa, izmarit, her türlü balık var zaten burada. İsterseniz burada da avlanabilirsiniz.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Görüntümüz çok güzel. Acıktınız mı? Yeni Liman Çay Evi. Paket servis vardır. Önceki videoda söylemiştik. Kamışları, makineleri tanıttık ama takımlarımızı tanıtmadık. Şimdi takımları tanıtacağız. Makineden gelen ipe stoper takıyoruz. Sonra iki tane boncuğun arasına bir fır döndü takıp sonrasında tekrar stoper takıyoruz ve takımı burada kilitliyoruz. Takım bu arada oluyor. Sonrasında da klipsi fır döndü ağırlığı yerleştirip takımı hazırlıyoruz. Bu takımın özelliği ne? Bu takımın özelliği şu. Bu takım istediğin gibi ister yukarı çek, ister aşağı çek. Mera'nın özelliği nasılsa, örnek veriyorum çok takıntılı bir meradaysan eğer, takıyorsa eğer o yukarı doğru kaldırabilirsin. Çünkü iğne kurşunla aynı hizaya geldiğinde takılma oranı daha az olacak. İkinci takımımızı da tanıtalım hemen. İkinci takımımız da yine bildiğiniz, aşina olduğunuz asansör takım. Makineden gelen ipe ya da misinaya her ne kullanıyorsanız ona iki tane stoper, sonrasında iki boncuk arasına bir fır döndü, sıfır döndüye gelen bedeni bağlayarak takımımızı oluşturuyoruz. Şimdi ben hemen kullandığımız misinadan falan da bahsedeyim. Kullandığımız misina florokarbon kaplama bir misina. ellilik beden kullanıyoruz. Neden ellilik beden kullanıyoruz? Şundan dolayı meramız hem kayalık hem de kayalar üstünde midyelik olduğu için ve aynı zamanda bunun akıntı da eklendiği için takılıyor, dolanıyor. sıfır otuz beşlik ya da otuzluk misinalar biz de kullanmak isterdik ama maalesef onların dayanıklılığı çok az olduğu için buna nazaran o yüzden elliliği tercih ediyoruz. İğneyi de tanıtayım hemen. İğnemiz de Fudo'nun Kase B N kırk bir sıfır bir iğnesi. Örneği burada. iki numarasını kullanıyoruz.
Kullanmamızın sebebi bir, avcı olması. İki, takıldığında bu iğnenin açılma özelliği var. İnce yapılı olduğu için açılıyor iğne. Yani bedeni kaybetmektense iğneyi kaybetmek bizim için daha mantıklı oluyor. O yüzden kullandığımız iğne de bu. Evet, bugün kullanacağımız iki yemden bahsedeceğim size. Bir, birinci yemimiz midye. İkinci yemimiz de bunun adını tam bilmiyorum ne olduğunu. Minare diyen, yani birçok şey diyen var. Bunların içinde böcek var biliyorsunuz. İstilacılar bunlar. Bunların içine girip yaşıyorlar. Neye benziyor derseniz iki formda bulunuyorlar. Birinci formları bu formlar. İkinci formların madyanın benzeri bir kabuğun içinde bulunuyorlar. Her iki formda bulunuyorlar. Öncelikle midyeden başlayalım. Midyelerin burada sakalları olurlar. Bunlar taşlara ya da kayalara yapışmak içindir. Midye normalde suyun içinde açık, suyun dışına çıkarttığında kapanır. Tek açık bölgesi bu. Taşlara ya da kayalara yapıştığı sakal bölgesi açıktır. Sakal bölgesine bıçağı sokarsın, ileriye doğru itersin. Sonrasında geriye doğru çekip yaklaşık olarak yüz seksen derece çevirdiğinde midye otomatik olarak açılacaktır. Açılması da şu şekilde: bıçağın uç tarafından sıyırarak kenarlarını hop ortada birleştirip ortada birleştirip sonra diğer tarafını diğer tarafını sıyırıyorsun. Hop, midyemiz hazır. İçlerini çıkarttık. Şimdi takma şekillerine geçeceğiz. üç tane takma şeklinden bahsedeceğim. İlki, elinizde hiçbir malzeme yok diyelim. Örnek veriyorum, yem şişiniz yok veyahut da benzeri herhangi bir şiş yok diyelim. Elinizde sadece bir iğneniz ve bir yem ipiniz varsa midyeyi çok net ve çok sağlam bir şekilde takabilirsiniz. Yaklaşabilirsin. Göstereyim ilk takılış şeklini. Sakallarını çıkartmıyorum ben takarken. Çünkü sakallı şekilde bile daha sağlam olduğunu düşündüğümden sakalını çıkartmıyorum. Sakalının olduğu bölgeye iğnemizi geçiriyoruz. Hop, ters tarafa doğru atlatıyoruz. Sonra iğnenin ama dip kısmını en net olarak tutuyoruz. Yem ipini açarak sarmaya başlıyoruz. Ama burada sağlamlaştırmak için işte devreye girmesi gereken şey, ilk şey şu: işaret parmağımız. Tuttuğun hangi elle tutuyorsan o elin işaret parmağı. İşaret parmağını da sabitleyerek hop işaret parmağınla birlikte saracaksın. İlk sarım şekli bu. Aynı sağlamlıkta olur. Yem ipiyle aynı sağlamlıkta. Sonra işaret parmağını çektiğinde hop otomatik olarak yem yine ortaya çıkar. Daha da sağlamlaştırmak istiyorsan daha da sağlamlaştırabilirsin sararak. Sardım. Çok sıkı sarıyorum şu an. Çok ciddi sarıyorum. Evet, ittim. Bakın çıktı. Yem şu an ciddi sağlam şekilde duruyor. Sonrasında bir düğüm atıyorum. Bir tane daha düğüm atıyorum ve yem takılmış şekilde duruyor.
Evet, ikinci yem bağlama şeklinden bahsedeceğim. Yine meradasınız ama yem şişiniz yine yok diyelim. Merada ya da herhangi bir yerde bulabileceğiniz bir lollipop. Bak, lollipopun ne bu? Sapı. Lollipopun sapıyla çok sağlam bir şekilde bağlayabiliriz. Biz bunu bu meradan, göster hocam merayı da. Bu meradan gezerken oradan topladık, bulduk. Bunu oradan aldık, şimdi getirdik. Yem şişi olarak kullanacağız. Yine sakallı olan bölgesinden girdim. Terse doğru attırdım. Sonrasında bize lazım olan yeri iğnenin ucu. İğnenin uç tarafına lollipopun boşluk yerine takıyorum. Sonra parmağımla bir tutar bir tur attırıp lollipopu plastiğini çok sıkı bir şekilde tutuyorum. Sonrasında yem ipini alıyorum. Ondan sonra aşağı doğru doluyorum. Bakın şimdi az sonra çok güzel bir form alacak bu. Saracaksın, sarmaktan çekinmeyeceksin. Saracaksın, saracaksın, saracaksın. Sarabildiğin kadar, sarmak istediğin kadar sarabilirsin. Çok basit bir şekilde. Bakın şimdi nasıl bir yem ortaya çıkacak. Aynı az önce parmağımla sardığım gibi bir yem formu ortaya çıkacak. Hop, düğümünü attım. Tekrar düğümünü attım. Sonrasında yemden tutup lollipopun plastiğini geriye doğru çekiyorum. Hop, yemimiz çok net bir şekilde oturdu. Evet, üçüncü takma şeklinden bahsedeceğiz şimdi. Elimizde gittik meramıza yem şişimiz var. Yaklaşabilirsin. Yem şişini sivri olan yerinden midyeyi geçiriyorsun. İster yatay ister dikey, nasıl geçirmek istiyorsan yem ipini kullanarak yem ipi yardımıyla sarabildiğin kadar. Ama mümkün olduğunca şişe sarmamaya çalış. Çünkü geçiş yaparken zorlanabilir. İğneye geçiş yaparken. Biraz fazla sarman gerekiyor böyle. Sarışımızı yapıyoruz. Yem sarmak çünkü ciddi anlamda önemli. Yemi nasıl sardığın, balığı nasıl alacağınla çok bağlantılı bir durum. İyi yem sararsan iyi balıkları alırsın ya da balık alırsın diyelim. Sardık sağlam bir şekilde yemimizi. Yine düğümümüzü atacağız. Birinci düğümümüz, ikinci düğümümüz. Yem şişinin ucundaki deliğe iğnenin ucunu geçirip yem şişini ve misinayı gergin bir şekilde tutacaksın. Aynen bu şekilde gergin. Ok gibi olabilir. Midyeyi ileriye doğru itip hop bırakacaksın. Böylelikle yemimiz hazır. Üçüncü takma şekli de buydu. Hemen diğer yemlerimizi de çıkartalım. Nasıl çıkartıldığını göstereyim. İster taşla, isterse böyle elinizde bir çekiçle olabilir. Sert bir zemine koyuyorsunuz. Sert bir zemine koyuyorsunuz. Çok kaba davranmamanız gerekiyor buna, made gibi. Daha kibar vuruşlar, daha kibar vuruşlarla vuruş yapılır. Sonrasında fark ediyorsanız zaten çıktı, dolanıyor içerisinde. İçerisinde yuvarlak çizen bir hayvan bu. Daire çiziyor, içine yerleşiyor. Evet, burada zaten yemimiz hop çıktı. Yemimiz bu.
Canlı, aynı zamanda fosforlu. Evet, diğer yemimize geçtik şimdi. Mamun gibi olan yemimizden bahsediyorum. Adının ciddi anlamda ne olduğunu bilmiyorum. Kendim topluyorum bunları. Şimdi bunun kıç bölgesinden iğneyi sokup baş bölgesine doğru ilerletiyorsunuz. Ama bunun söylediğim gibi dış kıç tarafı daha yumuşak. Buradan sonra artık sert bölgesi başlıyor. O yüzden tam ortadan, tam ortasına denk getirmeniz gerekiyor. Sonra ileri doğru itiyorum. Baş bölgesinden çıkartıp, baş bölgesinden çıkartıp, zaten çok net duruyor bu. Yem ipi takmasam bile ciddi mesafelere gidecek şekilde duruyor.
Sonrasında
Yine aynı şekilde yem ipini sadece kıç bölgesine bağlıyorum ben. Sadece kıç bölgesine, yani geri bölgesine bağlıyorum. Hemen yem ipimizi çıkartalım. Geri bölgesine birkaç tur böyle sarıp, zaten patlamıyor bu. Sıkı sarsan da patlamıyor. Çok sıkı sarmadığın sürece. Sarıp düğümümüzü atıp, iki tane düğümü atıp yemi hazır hale getiriyoruz. Yemimiz aynen bu şekilde. Evet sevgili dostlarım, bugün kardeşlerimle birlikte ikinci av günündeyiz. Dün avımızı yaptık, bugün de yapmak istedik, tekrar yapalım dedik. Aynı yeri tercih ettiler. Orası dolu olduğu için başka bir mekana geçtik. Biz burada tekrar avlanacağız, tekrar video çekeceğiz. Umarım bu videoda güzel olur. Bir önceki video kadar güzel. Her şeyi göreceğiz. Şimdi bizim olduğumuz yerde yaklaşık yirmi beş kilometre hızla rüzgar esiyor. Biz de şimdi mesleğimiz gereği çok bağırarak konuşuyoruz. Ondan dolayı geçen videoda biraz fazla bağırmışız. Bu videoda olmayacak öyle, normal sakin konuşacağız. Mikrofon olduğunun farkında olacağız boynumuzda. Çetin'im.
Güzel bir av bizi bekliyor umarım.
Selçuk'um sen ne dersin?
Umarım keyifli bir gece olur. Ee, yine e, birkaç çeşit balık tutarız. Hadi rast gelsin bakalım.
Hadi.
Rast gelsin.
Hadi rast gelsin o zaman bize. Hazır mısın Çetom?
At hadi at.
Evet Abdullah ilk atışı yapıyor.
Evet, ilk atışımızı yapalım.
Açık açık.
Bunu biraz daha isabete atacağım. Başüstü. Başüstü atışlar her zaman isabet atışlarıdır.
Hadi bakalım.
Selçuk hocam kara gözünü çekiyor. Çekti.
Güzel bir karagöz çekti Selçuk hocam.
Güzel bir karagöz Selçuk hocam. Yine başladın karagözle.
Sevemedim kara gözlüm. Şöyle. Evet, sevemedim kara gözlüm seni doyunca dedim. Yine beni sevdi. Geldi. <laughs> Rast gelsin beyler.
Rast gelsin.
Hadi bakalım rast gelsin.
Apo balık var dedi.
Evet. Oltada balık var. Şimdi seni çektim. Dur.
Evet, ayna verdim.
Bir kara gözümüz daha geldi.
Kara gözlüm.
<laughs> Kara gözlüm sevdalandım.
Evet. Vuruşumuz geldi. Çupra galiba. Evet, çupra kardeşimiz. Chat kameraya baksana. Vuruşu da iyiydi. Otlar da birikmiş. Ara ara kafa atıyor. Evet evet çupra. Seni de çekiyorum galiba onunla birlikte. Başka balık mı acaba anlayamıyorum ama çupra ya. Geldi güzel bir çupra.
Tebrikler.
Çupramız burada. Nasıl, iyi görünüyor mu?
Gayet güzel. Çupra dedin, çupra geldi.
Evet. Vuruşundan belliydi zaten ya, çupra oldu. Hadi bakalım. Rast gelsin bize. Evet, soldaki oltamız vuruş alıyor. Bir yoklayalım. Kayıyor mu, vuruş mu alıyor? Göreceğiz şimdi. Sürterek mi geliyorsun, ne getiriyorsun? Şu otlardan da sıkıldık artık ya. Balığın vuruşları da tam net belli olmuyor bu otlar yüzünden. Yine geliyor güzel bir balık.
Evet, geldi gençler, balığımız geldi.
Geldi mi?
Geldi. Güzel bir çupramız daha.
Oo, rast gelsin.
Hemen gösterelim bunu da. Oltlarla birlikte bir çupra daha burada. Güzel porsiyonluk bir çupra. O zaman bize rast gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Apocuğum şimdi balık tuttuk. Acıktık.
<laughs> Ciddi acıktık hem de.
<laughs> Farkındaysan kahvaltıyla duruyoruz.
Öyle böyle acıkmadık. Artık yemenin,
Saat şu an on bir.
aynen yemenin vakti geldi.
<laughs>
Yani yemek yemenin vakti geldi.
Hmm. Balıklar temizlendi.
Aynen içlerinden seçtik, temizledik.
Unlanıyor.
Salatamız hazır.
Burada da güzel bir, neydi bu?
Evet.
Gavurdağ salatası mı diyorlardı buna?
Artık gavur dağı mı? Hangi dağ bilmiyorum ama bir dağın salatası.
<laughs> Selçuk iyi bilir ya Gavurdağ'ını.
Tuzunu da salladık mı? Karıştırıyoruz beyaz unla mısır ununu. Çünkü öyle daha iyi oluyor.
Karıştır canım.
Bizim tercihimiz o yönde. Sonra bunları çalkalıyoruz. Allah Allah Allah. Bak karıştırdık ortak poşette. En kolay yolu bu doğal doğada.
Tamamdır.
Hop bak balıklar bembeyaz. Şimdi bir de onları en son kızartacağımız zaman da çırpacağız. Evet, yağımız kızardı. Bu balıklarımızı küçük bir çırpıyoruz. Sonra yağ ile buluşturuyoruz.
Jos.
İkinci balığımız.
Oh, Jos.
Üçüncü balığımız. Çeto çok seviyor bunu, melanur.
<laughs> Melanur.
Evet. Dördüncü balığımız. Balıklar çıtırdayacak.
Oo. Hemen piş, pişti bile ya. Ya iyi kızmış. Maşa da orada.
Ya canımsın, maşayı bile getirmiş ya.
<laughs> Selçuk ne yapıyor yine ya? <laughs>
Allah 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 Allah.
Oo.
Böyle çıtır çıtır.
Taze, taze balık bak nasıl belli. Hemen çekiyor.
Anında anında.
Hemen hemen etini çekiyor hemen. Apo balıklar pişti dedi.
Aynen balıklar pişti ortak. Tam istediğin kıvamda çıtır çıtır.
Oldu mu?
Burada bak balıklar. Çıtır çıtırlar. Tabak da gerçekten kocaman ha.
Hmm.
Tam ihtiyacımıza göre.
Orada bir kafa da var ha.
Evet evet Selçuk sen <laughs> onu çıtır çıtır yiyecek.
Selçuk kafasını seviyor Selçuk.
Aynen.
<laughs>
Onu çıtır çıtır yiyecek şimdi. Ekmeği böyle batıralım salatamıza.
E tabii canım, banmadan olmaz ya. Bana bana yiyeceğiz.
Salata da çok iyi olmuş zaten. Eline sağlık Çetom, salata çok iyi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Gel baba gel.
Uuu.
Bizim içeceklerimiz de vardı ya.
<laughs> Ya şu an.
Yani
O zaman ne yapalım, biz videoyu kapatalım değil mi? Videoyu kapatalım, yemeği yiyelim. Belki de bu kapanış olacaktır bizim için. Belki bundan sonra gideceğizdir. Çok keyifliydi yine. Az da olsa balıkları yakaladık ama birçok çektiğimiz balığı geri saldık. Onları paylaşmayacağız. Zaten artık anlamışlardır küçük balık almadığımızı.
herhalde.
Aynen.
Yaklaşık on on iki tane balık var çektiğimiz. Onları geri saldık. Onları videoda da paylaşmayacağım. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Eğer halimiz olursa devam edeceğiz. Rast gelsin diyelim. Değil mi Selçuk?
Vallahi çok keyifliydi yine.
Var mı söyleyeceğim şey?
Çok güzel bir gece geçirdik. Epey bir balık da tuttuk. Gerçi ufaktı, saldık onları. Ama en azından yiyeceğimiz kadar balığımızı yine ayırdık. Güzel çupramız var, güzel karagözümüz var, sargozumuz var. Keyifli, çok güzel. Umarım herkes bu keyfi Boğaz'da yaşayabilir. Arkadaşlar gelsin, takılsınlar. Ee, seni görsünler.
Aynen, beni beni göster.
<laughs> Seni görsünler. Senden bir iki tek taktik alsınlar. Herkese iyi akşamlar.
Bence bu işe meraklı herkesin seni yaşaması lazım.
Aynen, kesinlikle.
Direkt seni yaşaması lazım. Senin özellikle şu, şimdi bu salatayı ben yaptım ama e ben de bunu senden öğrendim sonuçta. Bunları tatması lazım. Yani hangi restoranda bu kadar tazesini yiyebilirsin?
Bundan daha, daha tazesi denizde.
<laughs>
Denizde.
Şu an canlı yaşıyorlar.
Aynen. Hadi bize afiyet olsun.
Haydi. Afiyet olsun bize. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. İyi seyirler. Abone olmayı ve yorum yapıp aynı zamanda beğenmeyi de unutmuyorsunuz.